Merhaba arkadaşlar. Bugün şey oynayacağız. <clears throat> Şunu. Pardon, Minecraft. Ama ben yaratıcıda oynayacağım. Bu arada İsmail Salan'ın küfür edin. Pro İsmail'mişmiş. Neymiş o gerizekalı göt veren. Onun kanalı mahvolacak. Oo. üç dört yaşında çıktı. Çocuk beş yaşında, hatta dört. Bizim Eymen beş yaşında, ondan küçük. Lan daha bir yaşındadır. bir. Onun amisine de sikemiyor. Siksin ne yapsın? Sence bunlarla hayatta kalma olur mu bak? Bununla olur. Bununla da bununla da olur. Ama e, ama hı, ama değil. Ama bununla olmaz mesela. Mesela bununla olmaz. Bununla olmaz. Bundan sonra göt son, sonunda göt veren. Sonuçta işte. Ne alaka ya? Hayır, baskın yapıyor zaten bu göt. Ya bak şunun üstünde bu iksir kullansam ne olacak? Ya bak şunların üstünde kullanayım mesela. Hayır, bir kere kullandım bak ne oluyor? Bir kere kullandım. Ya oğlum kaçma ya. Aha ne oluyor?
Ali kadar adam yok. Görüyor musunuz? Lan oğlum, oğlum, olsana lan amına kodum. Oğlum. Ya delireceğim, bu ne ya? Ortalık çok kötü karıştı. Ben de bir sürü böyle şey oluyor. Yemin ediyorum kafayı yediler. Şundan koyayım spider. Hayır bu olmaz, bu olmaz. Ha, atla. Ya ben çıkacağım bu oyundan, başka bir oynayacağım. Ne oynayayım ya? Şunu oynayayım mı? Yok oynamıyorum. Kasıyor hem. Tam Roblox'u Roblox'ta oynayabiliriz. Sıkıntı yok yani. İsmail'in kanalına abone olmayı, Pro İsmail mi ne? Noob İsmail. Çocuk on dokuz yaşındaymış. dört yaşında çıktı. Lan oğlum oyunumu sildiniz. Ne yaptınız? Aa, hemen Erdoğan. Hero Poppy. Nur. Ömer. Tarık Pro. <clears throat> Tarık Pro var. Yani Türk arkadaşlarım var. Şu Türk, şu Türk, şu Türk. Türk mü bilmiyorum ama bu Türk. Sonra bu Türk. Bir de bu Türk. Ve bu. Çok da Türk arkadaşım var ya. Oyuna giren yok. Ben bir karakterimi değiştirdim. Gözükse benim karakter. Eymen'e bak ya. Beni özenmiş de yapmış. Evet, o neden? Tüh amına kodum bir çıkamadı. Bu ne? Animasyon. Emoji. Beşe hangisini eklesek? Ha, pardon. Ha bak şunu ekleyeyim. Free. Good. Good ne ya? Good beyinli mi? E devamı da var. Ayda <laughs> paralı. Oğlum bu Robux'larla nasıl alacağım ben ya? Tüh amına kodum fresi yok. Ha varmış.
Şey. Neyse galiba. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Adam maymun gibi. Ay sekize kadarmış. Biz bir galiba oyuna başlayalım. Ne bakıyoruz? Hangi oyunu seçsek diyorum ama. Among Us var. <clears throat> Şunu da oynayabiliriz. Bu da güzel. <clears throat> Ya bir dakika, videoyu durduruyorum, bir açılsın. Açılmasına bir saat bekleyelim. Bir saat. Ne anasının amıymış. Bu ne? Oyun açılmadı. Bir dakika. Reset. Kendimi reset çek. Oğlum kaç kere çekmem lazım. Aha. Reset çeke çeke oldu. E bak var işte. <clears throat> Yok burada Türk. Ben varım tek. <clears throat> İtmiş bu. Gerizekalı it. <clears throat> Oğlum sen daha zıplayamazsın. Zıplayamayan itmişsin. Bu ebe. İt ebe demek. <clears throat> Ebe bu. Nasıl yakalayacak o şimdi? Saniyeler var ya. Oho, çok pis kandır. Heh, öldürdüm. <clears throat> Şu ne yapıyor? <clears throat> Şu. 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 Bu ne? Bu ki? He. Bir tane adammış. Ben hemen geliyorum. Oyunumuz başladı. <clears throat> Hadi hangisi çıkacak? Bu. Bunu ben sevmiyordum ama ya. Ya. Amına koyayım. Niye bu çıktı ya? Niye ya? Kime be? Kral Fiko. Aa, Türkmüş bu. Kral Fiko musun lan sen? Kral mısın oğlum?
E ben nereye saklanacağımı bilmiyorum. He. <laughs> Biri kuruşum oldu. Aa Yiğit. Arkadaş olur. Bir de Kral Kolye. Hem selam. Ne bu ne ya? İki saattir selam demeye çalışıyorum ben. Düştüm. Şuraya saklanacağım. <clears throat> Aha zıpladım. Buraya kadar mı zıplayabildim ben ya? Yok. Oğlum. Tüh Allah. Ne bey. Allah'ım. Bu ne ya? İp miydi bu? E ben videoyu bitireceğim ya. Hadi video bitti hadi. Çıkın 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 çıkın.